Merhaba arkadaşlar. Piyasaların Genel Yönü isimli bu yeni videomda korku endeksine, dolar endeksine ve euro dolar paritesine bakacağım. Korku endeksi ile başlayalım. Gördüğünüz gibi son aylarda korku endeksi yirmi bir kritik seviyesinin altındaydı ve Trump'ın açıklamalarıyla bu korku endeksinde yükselişi gördük. otuz altı seviyesi ile yirmi altı seviyesi arasında salınıyor ve yönü yukarı. Bu yatırımcıların tedirgin olduğu anlamına gelir. Ve arkadaşlar şimdi de dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi yüz yüz altı bandında yatay hareket ediyordu. Son olarak böyle bir yukarıya doğru hareketlenmişti. Fakat beni düzenli olarak izleyen seyircilerimin hatırlayacağı gibi uzun vadede dolar endeksinde düşüş beklediğimi ve desteğin kırılmasını beklediğimi söylemiştim. Nihayet dolar endeksi tekrar yatay hareket bandına öncelikle geri döndü ve arkasından da yatay hareket bandının desteğinin altına sarktı. Bu grafik günlük, desteğin artık kırılmaya başlayacağını düşünebiliriz. Neden? Çünkü bakın grafiği haftalığı alıyorum arkadaşlar. Grafiği haftalığı aldığımız zaman dolar endeksinde uzun vadeli olarak bir yükseliş kanalı dikkat çekiyor. Ve bu kanalda demiştim ki kanal direncini test ettik, yönümüz aşağı ve burada yolun yarısına gelince bir süre yatay hareket ettik. Şimdi yeniden kaldığımız yerden düşüşe başlıyoruz. doksan beş doksan altı seviyelerine kadar dolar endeksinde düşüş bekliyorum. Şimdi de arkadaşlar euro dolar paritesine bakalım. Ocak ayında bir sıfır ikilerin altına gelmiş idi. Dolar endeksindeki aşağı doğru hareket nedeniyle burada da arkadaşlar yukarı doğru bir hareket gördük ve en son Trump açıklamaları bu işin tuzu biberi oldu. Ve ne görüyoruz burada? Bakın bir on iki çok uzun zamandır kırılmayan bir direnç seviyesiydi. bir on ikinin üzerine çıktı euro dolar paritesi ve gördüğünüz gibi bir de düşenimiz var. Yeşille çizilmiş ve bayağı gerilerden geliyor arkadaşlar. Bakın grafiği haftalığı alınca nereden başladığını anca görebiliyoruz. iki bin dokuzdan geliyor resmen, iki bin sekizden geliyor ve bu düşenin üzerine çıktık. Teknik olarak baktığımızda bakın şurası arkadaşlar başarısız dip. Düşüşte oluşan son tepe seviyesi bir on iki.
bir on ikide geçildi ve düşüş kanal direnci de kırıldı. Peki öyleyse şimdi burada yükselişin başlamasını beklemek lazım. Peki ilk hedefimiz neresi? Bakın bir önceki tepe bir yirmi üç ve arkasından da bir otuz yedi hedef haline geliyor. bir yirmi üç ile dolar endeksindeki doksan beş doksan altı seviyesi eşleşir arkadaşlar. Ondan sonrası için dolar endeksinin doksan beş doksan altı uzun vadeli yükseliş kanal desteğinde tutunup tutunmayacağını görmemiz gerekir. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.